Herkese merhabalar. Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle börek tadında beşamel soslu fırın makarna tarifi paylaşacağım. Mutlaka denemenizi tavsiye edeceğim. Muhteşem bir makarna tarifi, dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle kaynayan suya bir tatlı kaşığı kadar tuz ve bir paket fırın makarnayı ekleyerek makarnaları haşlanmaya bırakalım. Makarnalarımız haşlanırken beşamel sos için uygun bir tencerede 2 yemek kaşığı tereyağını eritelim. Eriyen tereyağının üzerine 2 yemek kaşığı unu ilave ederek unun kokusu çıkıncaya kadar kavuralım. Ardından 4 su bardağı sütü yavaş ve kontrollü bir şekilde ilave edelim. Sütü eklerken bir yandan da topaklanmaması için çırpmaya devam edelim. Son olarak yarım çay kaşığı kadar da tuz ilave ettiğimiz beşamel sosu kaynayıp koyulaşıncaya kadar pişirelim. Beşamel sos kaynayıncaya kadar karıştırmanızı mutlaka tavsiye ederim. Aksi halde tencerenin dibi tutabilir. Ayrıca ocağı da sos kaynayıncaya kadar kısık ateşte tutmanızda fayda var. Koyulaşan, kıvam alan beşamel sosu ocaktan alabiliriz. Bu arada gördüğünüz gibi makarnalarımız da gayet güzel haşlandı. Ocaktan alarak suyunu süzdürelim. Ben makarnalarımı toplam 7 dakikada haşladım. Kullandığınız makarnanın markasına göre haşlama süresi değişiklik gösterebilir. Paketin üzerindeki talimatları uygulamanızda fayda var. Süzdüğümüz makarnaları derin bir kaseye alalım ve çatalla şöyle bir karıştıralım. Beşamel sosu da üzerine aktardıktan sonra sosun makarnaya iyice bulanması için çatal yardımıyla tekrar harmanlayalım. Daha sonra beşamel soslu makarnayı geniş bir fırın kabına aktaralım. Üzerine bir kase rendelenmiş kaşar peynirini serptikten sonra 6-7 parça tereyağı veya margarini aralıklı olacak şekilde üzerine yerleştirelim. Ben önceden ısıtılmış 180 derece fırında alt üst fansız ayarda yaklaşık 30 dakika pişirdim. Siz süreyi ve dereceyi kullandığınız fırının özelliğine göre ayarlayabilirsiniz. Üzeri nar gibi kızaran fırında makarnamız artık hazır. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra makarnayı dilimleyerek servis edebilirsiniz. Dilerseniz bu tarifin içerisine maydanozlu peynir, tavuk veya ıspanak gibi farklı şeyler de ilave edebilirsiniz. Sade haliyle de çok lezzetli olduğunu düşünüyorum. Deneyenlerden özellikle fotoğraflarını ve yorumlarını bekliyor olacağım. Umarım tarifi beğenmişsinizdir ve sizler de denersiniz. Videomu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.